Merhaba. Bu aralar virüslerle, bakterilerle çok fazla ilgileniyoruz ya, ne kadar çabuk yayıldıklarını ve ne kadar etkili olduklarını bir daha hissediyoruz. Size virüs, bakteri kadar daha, hatta daha ölümcül sebepleri çıkartabilecek bir etken daha var. Bunu size göstermek istiyorum. Bunu da bir örnek üzerinden göstereceğim. Şöyle bakın. Size bu kaktüsün önceki halini de göstereceğim birazdan. Bu kaktüs şöyle yuvarlak bir şey gibiydi. Top gibiydi. Ve çok da güzeldi. Biliyorsunuz kaktüsler zaten çok uzun ömürlü bitkilerdir. Çünkü çok az suya ihtiyaçları vardır. Ve oldukları yerde memnunlarsa da zaten hiç sıkıntı yok. Uzun süre yaşarlar ki benim ofisimde de bir sene önce hediye edilmişti bana ve bir senedir aynı yerde duruyor ve hiçbir şey olmamıştı. Bundan yaklaşık bir ay önce birebir seansa bir bayan geldi ve çok ağır sıkıntıları vardı. Gerçekten hayatında çok zorluklar çekmiş, çok ağır imtihanlardan geçmiş ve çok fazla negatif enerji biriktirmiş kendinde de hayatında da. O kadın gittikten sonra ben kendimde de bu ağırlığı çok hissettim, çok sıkıntı yaşadım. Hani içsel olarak çok daraldım, sıkıldım. İşte o insanın üzerindeki etki bu beni bu hale getiren şeydi. Ve işin en ilginç tarafı ertesi günü ofise gelemedim. Rahatsızlandım çünkü bu olaydan sonra. 2 gün sonra ofise geldiğimde bu kaktüs en alt kısmından çürümeye başlamış. Çok ilginçti. İlk defa böyle bir şey gördüm. Kaktüs kolay kolay ölmez. Bizim evde şimdiye kadar hiç ölmedi. Sonra Allah Allah neden böyle oldu diye bir de baktım bayağı bir yumuşamış. Sonra birkaç gün sonra kocaman kaktüs resmen çöktü biliyor musunuz? Ve o günden beri öldü garibim ama ben bunu atmaya kıyamıyorum ve insanlara örnek olarak gösteriyorum. Biz negatif enerjinin, nazarın, büyünün, sihrin, daha ağır etkilerin belki bir bakteri kadar, virüs kadar insanda öldürücü, hastalandırıcı etkiler olduğunu kabul etmezsek, farkına varmazsak hayatımız gerçekten zora girer. İnsan bir bütündür. Bu bütünün de birçok parçaları vardır. O parçaların nelerden oluştuğunu bilmek lazım, öğrenmek lazım ve korunmak lazım. Aynı nasıl bakterilerden, virüslerden tedbir alıyorsak insanlardan da özellikle bu negatif enerjiye sahip insanlardan da uzak durmamız gerektiğini bana bu kaktüs bir kere daha gösterdi. Ve buna dikkat etmezsek işte sonumuz aynen böyle oluyor. Ve geçenlerde söylediğim bir söz, ben hadis diye biliyorum, bunu siz de araştırabilirsiniz. Peygamber Efendimiz mezarda yatanların yarısı nazardan yatıyor dediği şey, nazar da zaten Nazarın kelime manası bir bakıştır ama orada güzel bakış insanı öldürmüyor ama orada bir olumsuzluk, bir ağırlık varsa eğer o insana çok zarar verebiliyor. Yani mezara kadar götürebiliyor. O yüzden aynı şeyleri, tedbirleri, davranışları bu tarz insanlar için de yapmamız lazım. Yani mesafe her şeyin özüdür. Böyle şeyleri hissettiğiniz insanlar varsa çevrenizde lütfen mesafe koyun. Eğer ki evinize çok sık gelip gidiyorlarsa lütfen bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Olmuyor, diyemiyorum demeyin sakın. Hiç kimse ve hiçbir durum sizden daha değerli, daha önemli değil. Her şeyin özü de üsluptur. Bunu her zaman söylüyorum. Üslubunuz güzelse, bunu güzel bir dille söyleyebiliyorsanız her şeyi başarabilirsiniz hayatta. Her zaman yapmanız gereken bunu güzel anlamlandırmanız lazım. Yani istemiyorum ben artık, sen bana iyi gelmiyorsun gibi söylediğimiz zaman karşıdaki de tabii ki incinir. Ben sana ne yaptım ki der. Belki kendisi bile farkında değil o kadar olumsuz baktığının, düşündüğünün. O yüzden biz bunu güzel bir dille söylememiz lazım. Ya da kendimizce bu mesafeyi koyarken çok da büyük bir açıklama ya da çok da ağır bir açıklama yapmaya da gerek yok. Her şeyin dediğim gibi dengede tutmamız lazım ve buna inanın. Negatif enerjinin insana gerçekten bu virüslerden bazen çok daha etkili, hayatımıza değişiklik katabiliyor, olumsuz yönde değiştirebiliyor ve bunun farkına varıp lütfen tedbir alın.